Hepinize selam dostlar. Ben sezon 3, sezon 4, sezon 5, sezon 6, sezon 7, sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 11, sezon 2, sezon 3, sezon 4, sezon 15 SMOLDER birinci Adro.
Kusura bakmayın hocam, içim geçmiş.
Bugün sizlerle beraber alt koridorda Eray'la beraber tabi aynı zamanda sizle de beraber SMOLDER oynayacağız. Ama SMOLDER bufflanmış mı nerflenmiş mi? Acayip şeyler olmuş, deneyip göreceğiz artık biz de bakalım.
Bufflanmış.
Bufflanmış diyor Eray. Tamam, bufflanmış. Yeni giriş nasıl?
Ya şunu tipe bak.
Artık her YouTuber'ın girişini kullanacağım kanka sıra sıra.
Bu kim? Ben çözemedim kardeşim ya.
Hepinize şu an girişini yap artık, biliyorsun, o kadar da değil.
Bu kim ya? I know bro. I'm joking you.
Evet, değil yani. I am jockey you.
Just I see chat. Okay. Okay girl.
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Karma izin vermezse şuradan şuraya geçemez.
Kanka yardım et adama karma izin vermezse diyeceğine. Lucian Nami'ye karşı zaten karma aldık. Engage almadık, başımızı ağrıtacaklar.
En mantıklısı.
Bir de artık Q yoldayken Minyon ölürse arkadaşlar stack geliyormuş, haberiniz olsun. Bir de siz ölünce ulti yarıda kalıyordu, artık ulti de tamamlanıyormuş. Draven gibiydi. Stack kasmaya başladık bile. Bu arada hem Shojin hem Navor'li bir build yapacağım.
Ha. Abi galiba adamlar iki olacak.
O zaman dikkat edelim. Biz de iki olduk. Eray bağlıyor hemen Lucian'a.
Bak gördün mü patlamazsa dediğim var. Aha. Vur kardeşim şunlara vur.
Patlatıyorum patlatıyorum, sen rahatta kal. Oh.
Oh.
Ne yapalım Eray? 3'te mi dalalım be?
Direkt da.
Şu ilk kan Eray'da kalacak.
<laughs> Ulti W. Evet.
Of abi ya, öyle de biraz az duruyor ya SMOLDER kanka. Bazen onun sorunlarını yaşayabiliyoruz hala. Olsun.
Bay bay.
Ne oluyor lan? Abi adam bay bay dedi gitti. Nereye gitti kim bilir ya. Aklı başında supportlar lütfen arkadaşlar yorum atsın. Yok çünkü yani adam bay bay dedi, şimdi kim bilir nereye gitti, nereye gelecek, ne zaman, ne yapacak. Garip bir çar ya. Şimdi ilk item tabii can biçen arkadaşlar. Orada herhangi bir değişikliğimiz yok. Pırıltıyı aldık gidiyoruz. Evet, AFK kaldığı yere bak. Şurada bırakmış çarı.
Ah geldim.
Şurada. Burada çar mı bırakılır?
Ne, yo bırakmadım işte geldim.
Adam kesse seni ne yapacağız? Burada duruyordun öyle ağaç gibi.
Bak.
Şimdi şunu da. Flashları yok ikisinin de benim duruyor. Aa, W'm kaçtı. Helal, W'm kaçtı.
Evet.
Helal.
Galiba ikisini vurmuş olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
Helal. Helal. Devam edeceğim.
Devam et kanka. E geliyor.
Hallettim onu. 3, 2.
Hız da verdim.
Pata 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 tak. Ya adam.
Ölüyordun. Niye yani? Adam orada kaçtı işte. Sal. Ben alayım yani. Niye illa sen alıyorsun ki?
Hadi öyle olsun.
Hayır yani ölmeye de bilirdi yani. Bir canlı da kurtulabilirdi. Bir canı vardı.
Kanka.
Hı.
Lucian Nami 0-2'ler şu an Lucian. Bence iyi. Başardık.
Güzel. Abi yalnız SMOLDER niye bu kadar güçlü kardeşim ve niye hala bufflıyorlar bu karakteri?
Kanka bence hasarını kestiremiyorlar. Bir de biz de bunu birazcık değişik oynuyoruz. Yani ne zaman dalıp çıkacağımızı iyi bildiğimiz için. Bak aldım yükü.
Yalnız hep böyle yeni gelen ADC'ler farklı farklı build'lerle oynuyor, farkında mısın?
E tabi. Ah.
Hiç böyle ebedi kılıç, krakenli falan yok.
Oh 4 stack.
Yalnız ben Q'la vurayım kanka, sen arkaya direkt şey yap.
He aynen öyle.
Stacklerimize kas.
Adrian olur, Adrian olur. Hapşa. Q'su çok güzel. Yetenek ama atıyorsun gidiyor kanka. O benim çok hoşuma gidiyor. Hani yetenek atışı değil ama bir yetenek. Ve pırıltıyı çalıştırıyor bak. Hapşı yapıyorsun, vuruyor. Yani bak bu şekil mesela. Onda mı? Kanka. Olan olsun.
Ah yetmedi kardeşim.
Kardeş değilsin.
Yalnız bir kill sen <laughs> bir kill ben alıyorum. Değil.
Kanka farmları da almasan çok kral adamsın da bazen öyle şeyler olabiliyor demek ki. Barikat canı 700, ben ona vurmam. Base'imi atayım. Can biçen zaten paramız yetiyor. Bir de ayakkabının küçüğünü alıp para gelir mi barikatın? Gelmedi ya, çakal Eray aldı.
Adro 300 golda ihtiyacım var. Bey buradayım.
Geliyorum bekle, kill alırız yine. Bir bir yaparız. Ama bak ben yokken şımarma kanka. Karmasın, seni keserler. Bunu biliyor olmalısın. Biliyorsun değil mi Eray? Bak
<laughs> Vurdum damage'e bak, tek ulti Q. Allah'ım ya.
oğlum desteksin ya. Ne bu? Of. Of. Bence not bad dediğimiz olay. Kanka Lee yakalandı. Eray koş. Aman aman. Ne oluyor? Eray. Eray. Hadi bakayım.
Var mı bunun bir şey? Yok herhalde.
Vardı ama sağ ol.
3 WQ. Abi nasıl? Nasıl? Nasıl hızlıyorsun oğlum?
<chuckles> Ben de <chuckles> Hayır cidden anlamadım.
Aa.
Bilerek yap.
Can havliyle vuruyor ve fazla vuruyor ya. Tryndamere gibi karaktersin Eray.
<laughs>
Aa, o kadar vuruyoruz bir de. Yalnız ilk kez uzaklardan SMOLDER ultisiyle kill aldım galiba. Çok güzel duruyormuş.
Bufflandı.
Oğlum şunun tipe bak ya şebek.
Bak şuna hasara.
Kanka adamın nick'i de çok tehlikeli ve killing spree oldu şu an.
Simgesi bile tehlikeli.
Haberin olsun.
Ne oldu oğlum bu adama?
Oğlum orada ben de vurduydum. Sen de vurmuşsun. Kanka Gragas bayılıyor. Gel gel Lee Sin kim? Xerath bayılıyormuş.
Geliyorum Adro. Adro koşuyorum ama çok uzağım. Birazcık kayıtta. Kardeşim geldim. Hayır.
Ama onu da ben alacağım. Sen rahatta kal.
Alacak mı?
Alacağım.
Allah. E yok.
Oğlum. Nami bizi taklaya getirdi Eray. Sen de onu getir. Lucian da seni getirsin. Şuna bak, 7 level olmuş benim support. 5 level karşı support. Vallahi vuruyor. Radrian oğlu dedi Eray.
<chuckles> Senden kastım kardeşim killerle. Biz de vuruyor.
Adam 8-2 gidiyor abi.
Arkaya tekler mi seninki? Teklemez değil mi?
Ayarlayacağım şimdi.
Vallahi ayarladım.
Artık SMOLDER biz de öğrendik Eray kardeş. 90 stack oldum. Alacağım ben.
Oha! Topta ne oluyor?
Tapta lonca savaşı çıkmış kanka.
<chuckles> Lonca savaşı var cidden.
<laughs> Harbiden ya. Tap mavi bayrak depo arkasına dönmüş arkadaşlar. Biz oraya hiç gitmeyelim. Biz buradan barikatlarımıza götürmeye devam. Hocam bunu tek alayım. Teşekkür ederim. Kendileri ilk kule olur. Güzel de para verir. Oh.
Kanka yalnız Lonca hala birlikte dolaşıyor.
106. Bunlar tehlikeli bir ekip olmuşlar harbiden kanka.
Bu Lonca'ya bir gitsek. Aa dur dur dal şuna.
Kanka mükemmel vuruyor karakter bu arada.
Güzel. Ben sadece %25 falan vurdum sen oha.
Aha lonca. Hocam 1 Q 118 yük. E abi bot lane sıkıntı oldu.
Aa kanka kanka.
Ah, ah.
Yüklen.
Oh.
Oh.
124. Koş şuraya. Oh artık arka tarafa sekmeye başladı. Güzel. SMOLDER.
Güzel ulti. Infaz, red buff.
Aa, bitkinlik.
Flash.
İnfazın yok oğlum. <laughs> Daha bismillah.
Olsun.
Allah. Yetmedi.
Kanka çok güzel vuruyoruz lan.
Evet. Aa, arkayı da şey yaptı.
E tabi WQ yaparsan öyle numaralarım var Eraycığım. Yani bizde
Adro böyle stack yapmayı nereden öğrendin?
ya. Hepinize selam. Neydi? Girişi unuttum. Ben sezon 7, sezon 8, sezon 9 bak stack yapıyorum işte ben de.
Oo.
Oh 700 gold arkadaşlar. Güzel para kanka.
Q'yu da atladık. Aha Alp. Şşş, şşş. Adro. Tek at.
Onu gördüm. Sakin. Şş, adımı unuttu adam heyecanlanıp.
Vallahi.
Hallettim ben, bakma sen. Ama flash atmak yok.
Aa.
İstiyorum ki sen artık.
Onu alamazsın abi.
Base atıyorum kanka. Daha midde tapta alınacak kulelerimiz var. Param 4700 olmuş. Farkında bile değilim. Dayıcım oradan bana bir Navori ver. Allah çok versin. Dominik lazım olacak mı bu oyun? Olacak. Tamam, Dominik ver. Sonra da Shojin yapacağım. Artık bir 225 olalım.
Mi Adro?
Gördüm oraya. Geliyorum kanka, ben oradayım şu an.
Hayır. Şimdi bok yemiş olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu. Oy!
Let's go!
Aa.
Buff'ı da kullandık bu arada şu an.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bu maç çok zor.
Bu maç evet demin fark ettim de kanka ben de gitmeden iyi patlatmışım lan hepsine.
Evet.
Ama bir de benim Lee Sin performansına bak Eray. Hatırlarsın.
Evet hatırlarım. Nasıl oynadığını hala şaşırıyorum.
Hamburlarda güzel plays'lerimiz vardı. İzlemeyenler varsa Caner koysun buraya. Ya hala bilmeyenler varsa da artık offroad kanalımız mevcut. Oraya farklı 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 rollerden bir şeyler atıyoruz. Oğlum iyi stack geliyor biliyor musun? Kanka yukarı bakacağız. Yukarı bakacağız. Yukarı bakacağız.
Koşuyor.
O basıp mı geliyor? Basmış da geliyor Eray. Çara bak. Valide geliyor. Jos.
Jos.
Devam.
Aha Adro.
Kanka alo Eray flash.
Ne?
Eray flash istedim senden. Neden ben de bilmiyorum. At hemen.
Adro ye şunu.
Hemen flash at.
Yok ki.
At. Var mı demedim.
Yok.
Flash at.
Atamıyorum.
Atman lazım.
Yok.
203 stack. Eray bir uzak durur musunuz?
Adro kolay gelsin. Vuruyorum kardeşim.
Ama flash atmak yok ki kanka. Eray bak. Bir şey yap. Artık bir şey yap. Ya şu ayakları şey oluyor ya bak, cam biçenden mavi oluyor. Üçlü kuvvet alırsan sarı oluyor. Pırıltı varken sadece kırmızı oluyor kanka. Bu bilgiyi öğrendiğinde kaç yaşındaydın? Şu anki yaşındaydın.
Evet.
Ya.
Şu an öğreniyorum.
Ne yapıyor oğlum bu?
Sinirlendi kaçınca.
Kanka infaz gelecek, çok az kaldı. 22.
Devam et vurmaya.
23.
Allah!
Ben güvendeyim. Aman aman. Eray izle.
Heh, aldın.
Ya NT bence. Hadi biraz daha yanarsa.
Hadi infaz. Aa, tam bitti sırada.
Aa, süresi bitti. Kule kule. Hocam tak W tak Q tak.
Yalnız E de iyi vuruyor bu arada.
Kanka minik kadim ejder.
I'm gonna be.
Kanka izlemeyin ama. Kankam kusura bakma ya bir yer. Bazen öyle ufak tefek problems. It happens. Thank you very much. Şuradan tek kılıca.
You are ne diyorsun sen bro man?
Eray Red Buff'a ilk giden kazanır.
Tut seni. W niye sana bağlıyor?
Tut seni W. Eyvallah kanka. Yes sir.
Ama beni ittin.
Kazandım.
Red'i alan kazanır.
Hayır, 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 hayır. Hayır Eray. Hayır yani kimin kazanacağını biliyorum çünkü.
Ya bak. Alırım ha bir dakika.
Sen kazanacaksın oğlum.
Ha. Ha.
Sen izin vermediğin sürece kimse senden kill alamaz, buff alamaz, minyon alamaz.
Tabii.
Oh. Oğlum bunun derdi Blue'ymuş.
Ne var? Oha. Aldım. <laughs> Öldü.
Kanka bu ejder ne böyle? Hepinize selam dostlar. Ben sezon 4 sezon kanka. Eray sezon 6. Helal Eray.
Anlıyorum.
Kardeşim stack yapan çarı oynuyorsan Tao girişi yapacaksın.
Sana ultiye atayım mı Adro?
Orman oynuyorsan dede girişi yapacaksın.
Merak et.
Zegabon girişi yapacaksın. Ya maç biter arkadaşlar gitsek yani. Gitmiyoruz ki biraz daha keyif alalım. Smolder zevkli çünkü. Bilmiyorum, bu çar bence çok oynanır ya. E-spor'da çok oynanacak bu, ben sana söyleyeyim.
Bir de safe bir karakter. E'si çok güçlü bu arada. Ben E'sini çok beğendim.
E vuruyor.
Ha, vurması değil kanka.
E cidden vuruyor.
Skill'leri dodge'luyor. Yani yüksek elo'larda herkes aynen.
Yani şu var abi.
O var. Atıyorum üstüne bir skill mi geliyor Blitzcrank falan. E'siyle dodge'layabiliyor.
At kaç. Hepsini yedik mi? Kanka penta var. Yokmuş. Da biz 2v5 girdik, hepsini kestik.
Kanka.
Fark ettin değil mi onu?
Ulti Q atacağım base'e, sen de ulti at, tamam mı?
Tamam gel tankla ama sonra tamam birazcık yürü.
Tamam bekle, ultim gelsin.
Hadi. Hadi. Penta. Let's go. Adamım benim.
Dakika 23'te oyun bitmiş deyip be penta.
Vallahi bitmiş. Kanka SMOLDER SMOLDER ya.
Çok broken.
Bence oynanır.
Bence güçlenmiş.
Zaten aha.
Buff yemiştir yani.
Yani Shojin artı Navor da güzel olmuş.
Evet, olayımız oydu değil mi bizim?
Yani o da cidden güzel oluyor. Eray şöyle bir ulti saldım. Kanka inanılmaz vuruyor. Vur bitir ya. Vur bitir, vur bitir.
GG.
GG. Bitiremedin. Zor Eray. Bitirdin aslanım benim.
Heh.
Ne kadar vurduk ona bakalım. GG VP.